Yani İstanbul Sözleşmesi'nin diğerlerinden farkı şiddeti bir gerekçeyle açıklamayacaksını kamu kurumlarına söylüyordu. Onları bir yükümlülük altına sokuyordu.
Yaklaşma seni de vururum diyor ve ablama bir el daha ateş ediyor.
E, kadınlar evlerinde öldürülüyor. Keza şiddet de aynı şekilde. Çünkü biraz daha böyle korkuyla saygının yer değiştirdiği, yaşlı erkeğin genç erkeğe, genç erkeğin kadına, kadının çocuğa, çocuğun hayvana şiddet uyguladığı ve bu döngünün bir şekilde kırılamadığı bu düzende tabii ki İstanbul Sözleşmesi imzalandığı gün hemen Türkiye'yi dönüştürmeyecekti. Ama varlığı bile bize bir güven veriyordu. Biz terk edilmiş hissediyoruz. İstanbul Sözleşmesi feshedildikten sonra yalnız bırakılmış hissediyoruz. Kadın e, cinayet haberlerinde iyi hal ya da haksız tahrik indirimi gördüğümüz bir sürece geldik. Medya diyor ki kadınlara, evet cinsel saldırıya uğramış olabilirsin. E, gecenin üçünde uğradıysan ben bunu bir sorgularım diyor ve sıradan olan alıştığımız şeydir. Dolayısıyla bunların hiçbirine alışmadığımız bir süreçte yeniden bir yayın çekmek dileğiyle diyorum.